Sanayi kuruluşlarının ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü yetiştirmek için dev bir atılım. Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi arasında imzalanan protokol kapsamında altı branşta eğitim veren Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin hamiliğini Adana Sanayi Odası, Adana Ticaret Odası, Adana Ticaret Borsası ve Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi üstlendi. yüz yirmi yıllık tarihi okul, yeni yüzüyle ve dinamik bir mesleki eğitim modeliyle elektrik, elektronik, endüstriyel otomasyon, makine, metal, mobilya ve tekstil sektörlerinde nitelikli iş gücü yetiştirecek. Bundan yüz yirmi yıl evvel Adana Hamidiye Sanayi Mektebi olarak başlayan bu serüven, o yıllarda da matbaacılık, demircilik, marangozluk, kunduracılık ve terzilik alanlarında nitelikli zanaatkar yetiştirmekteydi. Arapça, Farsça ve Fransızca eğitiminin de verildiği bu gençler mesleki bilgi ve vatan sevgisiyle donanmıştı. Adana'nın üzerine İngiliz uçaklarından bombalar yağdığı, sokaklarında Fransız işgalcilerin kol gezdiği o kara günlerde istiklal ve hürriyet mücadelesinde okulumuz ve öğrencilerimiz en ön saflardaydı. Okullarını kapatmak isteyen işgalcilere düşmanımı silahımdan ziyade sanatımla yenerim diyerek direnen sanayi mektebi öğrencilerimiz genç cumhuriyetin ekonomik kalkınmasında öncü oldular. Geçmişten aldığı ilhamla Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bugün gelişmiş laboratuvarları, atölyeleri, teknolojik donanımı, eğitmen kalitesi ve kendisini sürekli güncelleyerek sektörün bütün beklentilerini karşılayan eğitim anlayışıyla Adana'da bir güneş gibi ışıldıyor. Sanayi kuruluşları nitelikli personel sıkıntısı yaşarken aynı anda gençlerimizin önemli bir bölümü de işsizlik sorunuyla yüzleşiyor. Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bu sorunu ortadan kaldırmak için eğitimi sektörün ihtiyaçlarına göre dizayn ediyor. Gençlerimiz okulda edindikleri bilgi ve becerilerle her an her yerde iş bulabilecek donanıma sahip oluyorlar. Makine teknolojisinden elektrik elektroniğe, endüstriyel otomasyondan metal teknolojilerine ve tekstile kadar birçok alanda nitelikli iş gücü yetiştiren Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bütün bu sektörlere güç katacak nesiller yetiştiriyor. Makine teknolojisi alanı.
Bu alanda yetişen öğrencilerimiz tasarım ve üretim yapan her sektörde çalışma imkanı buluyorlar. Bilgisayar destekli makine ressamlığı, bilgisayar makine imalatı, endüstriyel kalıp gibi dallarda eğitim veren makine teknolojisi alanımızda beş atölye, beş laboratuvar ve iki resimhane ile öğrencilerimize uygulama temelli, yüksek nitelikli bir eğitim olanağı sunuyoruz. Elektrik ve elektronik teknolojileri alanı. Elektrik tesisatları ve dağıtımından elektronik ve haberleşmeye, endüstriyel bakım ve onarıma kadar geniş bir yelpazede eğitim sunan okulumuz, sürekli gelişip yenilenerek bütün yeni teknolojilere uyum sağlıyor. Elektrik ve elektronik teknolojileri alanında dokuz adet laboratuvarımız ve dört atölyemizle öğrencilerimize meslek yaşamında parlak bir gelecek sunuyoruz. Endüstriyel otomasyon teknolojileri alanı. Makine, elektrik, elektronik, bilgisayar ve kontrol tekniklerinin kesiştiği her alanda nitelikli iş gücü yaratmayı hedefleyen bölümümüzde öğrencilere mesleki bilgi ve becerilerinin yanı sıra İngilizce, Türkçe, matematik, bilim ve bilişim alanlarında da yüksek bir donanım kazandırmayı amaçlıyoruz. Bu sayede öğrenmeyi öğrenmiş, iletişim becerileri gelişmiş, bağımsız çalışabilen, bilgi yönetiminde başarılı nesiller yetiştiriyoruz. Metal teknolojileri alanı. Okulumuzda kaynakçılık, soğuk şekillendirme ve demir doğrama atölyelerinden oluşan metal teknolojileri alanında gaz altı kaynak makinelerinden toz altı kaynak makinelerine, elektrik ark kaynaktan direnç kaynak makinelerine kadar geniş bir donanıma sahibiz. Gelişmiş fiziki altyapımız ve laboratuvarlarımızla çağın gereklerine ve sanayinin ihtiyaçlarına göre eğitime şekil verebiliyoruz. Üstelik mezun olup sektörde önemli noktalarda çalışan öğrencilerle bağını hiç koparmayan okulumuz, yeni mezunlarının da bir an evvel iş hayatında kendisine yer bulmasına yardımcı oluyor. Tekstil teknolojisi alanı. Bölgemizin ve ülkemizin dünyada en iddialı olduğu sektörlerin başında tekstil geliyor. İplik üretim teknolojisi ve dokuma üretim teknolojisi dallarında eğitim veren bölümümüz, Adana ve Türkiye'nin tekstil sanayisine hayat vermeye hazırlanıyor.
Mobilya ve iç mekan tasarımı alanı. Sektörün üretim aşamasında ihtiyaç duyduğu nitelikli ara teknik elemanını hizmet, estetik ve kaliteye uygun olarak yetiştirme amaçlı yüksek öğretime hazırlayan bir programdır. Mobilya iç mekan tasarımı alanında gün geçtikçe gelişmeler olmakta ve yeni ürünler piyasaya çıkmaktadır. Buna paralel olarak vasıflı eleman ihtiyacı da artmaktadır. Mesleğin yürütülebilmesi için çalışacak elemanların makine araç gereçlerini tanıma ve kullanma becerisine, resim çizme ve okuma bilgisine sahip olması gerekir. Bu bilgi ve becerilere sahip kişiler, kamuya ve özel sektöre ait fabrika ve atölyelerde çalışabilirler, kendi iş yerlerini açabilirler. Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi sadece eğitim yuvası değil, aynı zamanda öğrencilerin sosyal yaşamlarını, spor ve müzik gibi aktiviteleri desteklemeyi ilke edinmiştir. Gelişen teknolojiye ayak uydurabilen, bilimsel ve teknik anlamda iyi bir eğitimle donatılmış gençler için Adana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Burada gelecek var. Burası Adana Sanayisi'nin okulu.